Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yine değeri az bilinen bir karakterden bahsedeceğiz ve biraz da gameplay'inden bakacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, oyunun iyi karakteri tartışmasız. Aha bu tipini sevdiğimin Herkül arkadaşlar. Acayip derecede güçlü. Herkül birçok karakteri kapatıyor arkadaşlar. Birçok güzel karakteri kapatıyor. Açıkçası bizimle oynamamızı engelliyor arkadaşlar. Eğer Herkül olmasaydı e, oynayabileceğimiz çok güzel bir karakterden bahsedeceğim sizlere. Zaten bir kısmı birçoğunuz da biliyorsunuz ve aslında güzel karakter olduğunu biliyoruz ama işte değerini bilemiyoruz abi, değerini. Herkül'den dolayı bu arada, bizimle ilgili değil arkadaşlar. Herkül'den dolayı bir türlü değerini bilemiyoruz. Oysa çok güzel bir karakter. Knull arkadaşlar. Knull sinerjisiz minerjisiz gayet güzel. Kanama zehiri mutlaka açık oynamanız gereken bir karakter. Çünkü sürekli hayvan gibi sağlık basacak arkadaşlar. Aynı zamanda acayip yüksek hasarlara çıkıyor. Acayip. Hem saldırı hem de defans karakteri. Yapacağınız şey bir tane L üç atmak arkadaşlar. L üç atacaksınız. Ondan sonra keyfinize bakın. İsterseniz bir orta bir ağır saldırı oynayın. İsterseniz çift orta saldırı oynayın. Veyahut da orta hafif orta oynayın. Veyahut da beşli combo yapın. Ama ideali orta hafif ortadır arkadaşlar. Veyahut da bir orta bir ağır saldırı ki üzerindeki yük sayısı biriksin. Biriktiği zaman acılar o miktarda zırh kırığı verecek. Artı eğer ustalığınız açıksa arkadaşlar, çaresizlik yanlış hatırlamıyorsam ismi. Çaresizlik ustalığınız açıksa eğer iyileşmeleri de engellediği gibi tersine de çevirir arkadaşlar Knull. Bu kadar acılar. L üç atıyorsunuz ve ondan sonra normal beşli kombonuzu atmaya başlıyorsunuz. Kombolarınızı arkadaşlar ilkini orta saldırı, diğerlerini hafif saldırı yapıyorsunuz ki üzerinizdeki, üzerindeki emanet rakibin gitmesin veya geç gitsin. Eğer dövüş çok uzunsa, milyonluk dövüşlerse sürekli L üç oynarsınız. Ama şu anda beş yüz elli bin gibi kısa bir dövüşse L ikiyi atarsanız arkadaşlar onun aklını başından alacaktır. Şekilada görüldüğü gibi acayip derecede güçlü. Yani <laughs> öyle böyle değil. Öyle böyle değil arkadaşlar. Muhteşem derecede güçlü bir karakter. Ve dediğim gibi sürekli sağlık basıyor. Hiç durmadan hunharca ve defalarca sağlık basıyor. Oyunun en iyi sağlık basan beş karakterinden bir tanesi diyebilirim bunun için. Ama unutmayın acılar, mutlaka kanama zehir açık olması lazım. Çünkü hem kendisini fullüyor hem de saldırı gücünü çok güzel bir hale getiriyor arkadaşlar. Karakterin esprisi aslında bu kadar. Sadece bunu yapıyorsunuz. Geri kalan her şeyi kendisi yapıyor ve L üç'ü attıktan sonra arkadaşlar üzerinde rakibin bir kırmızı etki kalıyor. O kırmızı etki olduğu sürece rakip arkadaşlar e, çok yavaş güç barı dolduruyor. Şimdi dikkat ederseniz göreceksiniz. Rakibin güç doluşuna, güç doluşuna bakın. Neredeyse dolmuyor. yüzde doksan da yanlış hatırlamıyorsam yüzde doksan daha az doldurtuyor. Ve L ikiyi doldurunca da arkadaşlar L ikiyi basıyorum. <laughs> Çok iyi bir şey ya. Bu konular ya. Ve acılar hem defans hem saldırı her yerde kullanabiliyorsunuz bu arkadaşı. Ve gördüğünüz gibi sinerjisiz bir şekilde oynuyor. bir dakika on saniye. Aha da Juggernaut. Mesela Knull'a da kozmik takviye kullanabilirsiniz. Kozmik takviyelere güzel cevap veriyor. Güzel hasar vurduğu için. Yani acayip derecede çok yönlü bir karakter acılar. Çok yönlü bir karakter. Saldırı, defans, işlevsellik. Şu üzerine attığı elementler aynı zamanda zırh kırığı da sayılıyor arkadaşlar. Bir de öyle bir güzelliği var. Yani zırh kırığı sayılıyor derken e, düzelteyim. Zırhları kaldırıyor arkadaşlar. Zırhları kaldırıyor. Zaten L üç attığınızda onu zırh kırığına çeviriyor otomatikman. Ve her L iki attığınızda artı on on daha zırh kırığı veriyor. Yani şöyle hafif vuruşlarla. Rakibin güç barına dikkat edin arkadaşlar. Neredeyse hiç dolmuyor. Yani o kadar çok şey var ki. Çok uzun süren bir neredeyse güç kilidi. Bir de L bir basalım. L birlerle de bozma da atabiliyorsunuz hacılar. <laughs> Karakterde her şey var. Bu arada karakterin kanama ve zehre karşı direnci olduğu gibi bozmaya karşı da direnci var arkadaşlar. Yani bozmaları da daha az yiyor. Eğer yediğiniz bozma pasif değil de aktif bir bozmaysa o zaman da hacılar ee, nasıl söyleyeyim, sağlık basıyorsunuz. <laughs> Nasıl şu anda biz kanama zehirden dolayı sağlık basıyoruz. Hemen ver abi saldırıyı.
Oynaması da acayip derecede kolay ve basit. Karakter hem uzun gameplaylerde hem kısa hem de ortalarda kullanabilirsiniz. Hadi kısa için çok bir şey demeyeceğim. Kısa adı üstünde kısa zaten. <laughs> L üç atarken şöyle bir şey tavsiye ederim. Siper attıktan sonra bir tane orta yapıp öyle L üçünüzü atın. Gördüğünüz gibi L üçün arkasına hemen beşli komboda yapabiliyorsunuz. Bu sadece Knull için geçerli değil arkadaşlar. Birçok karakter için geçerli. Size bunu tavsiye ederim. Bir karakterle L üç atmadan önce siper orta yapın. Ondan sonra arkadaşlar yapın. Neden siper orta diyorum da sadece siperden sonra atın demiyorum. Timing e, kısalması yaşıyorsunuz. Yani zamanlamada kısalma yaşıyorsunuz. Orta saldırı yapmasanız bile hemen L, L üçe atmıyor arkadaşlar. Tık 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 boşluğa bir bekliyor böyle. Bekleyene kadar en azından bir tane vurmuş olursunuz. Bak bunu da herkes söylemez ha. Şşş. Sadece Magi T V izleyenlerin özel. Fırtına. Bir orta, bir ağır saldırı. Mesela Knull'la blok yapmaktan da çekinmeyin arkadaşlar. Zaten hayvan gibi sağlık bastığı için mesela kaçışı zor veyahut da aşina olmadığınız bir özel saldırı gelirse bırakın bloklasın arkadaşlar. Şu bastığı sağlığa bakar mısın amcacım? Hemen sipere attım. Bir tane orta vurdum. altmış sekiz bin vuruyor lan. <laughs> Mesela biz bunu arkadaşlar labirentlerde oynarken biliyorsunuz Knull görevleri falan vardı cehennem labirentinde. Üzerindeki yükü sekseni doksanı çıkardık. Zırh kırıklarını doksanlara falan çıkartıyorduk. Knull'un böyle düz vuruşları kritiksiz yirmi otuz bin vuruyordu. Kritikler elli bin elli bin falan vuruyordu. Hatırlarsınız. Şu L X'i Knull'un çıkartıyordu iki yüz bin falan yani. <laughs> Öyle güzel bir arkadaşımız. Son bir dövüş daha yapacağım. Acılar görüyorsunuz. Kanama zehir açık, geri tepme açık ama canım yüzde yüz. <laughs> Çok güzel bir hero vicdansız. Acayip derecede güzel bir hero.
Sinerjiye ihtiyacı yok arkadaşlar. Herhangi bir sinerjiye ihtiyacı yok. Bir iki tane güzel sinerjisi var ama yani çok önemli değil açıkçası. Mesela bu karakterle kanama zehir açıkken aynı zamanda yeşil yeşil ve kırmızı takviyeleri açabilirsiniz. Hadi kırmızı takviye çok tavsiye etmem ama yüzde yirmilik veya yüzde otuzluk e, yeşil takviye açabilirsiniz. Zarara uğramazsınız. Normalde kanama zehir açık olduğunda o takviyeleri açmıyoruz ama bunu da çok rahat bir şekilde açabilirsiniz. O da açıldığında yine rakiplerin önüne geçmesini sağlayan başka bir faktör olarak karşınıza çıkar. Şimdi şöyle yakışıklı bir L iki. Bu arada arkasında sekme hasarlarını vermiyor acılar. Niye vermiyor bilmiyorum. Bug olabilir ya da robotlarda ol vermeyebilir. İkisinden biri olabilir. Şöyle bir de yakışıklı L bir ile bozmaları basayım üzerine, kendinden geçsin köfte. Dediğim gibi arkadaşlar, evet Herkül gölgeliyor. Ona bir şey demiyorum ama oynayabilirsiniz. Çatır çatır iş götürür. Dövüş ne kadar uzarsa karakter o kadar etkili oluyor ve rakibin güç barını kilit, neredeyse kilitlemesi muhteşem diğer özelliği. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin gelmiyor. Klasik YouTube YouTuber şeyi. Bu tarz klasik neydi? Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı falan filan unutmayın arkadaşlar. <laughs> Hadi hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz inşallah.